Arkadaşlar merhaba. Bosch marka Comfortline filtre kahve makinesi aldım. Makineyi almadan önce biraz tereddütüm vardı plastikle alakalı. Ürünü aldım, gayet başarılı duruyor. Filtre bu şekilde. Bunun içerisine kağıt süzgeç filtre alıyorsunuz ve bu şekilde kullanıyorsunuz. Termos kısmı gayet başarılı, kaliteli ve ağır da. Yorumlara bakarak aldım. Kullananlar gayet memnun. Plastik kısmında kalitesi önünde biraz endişem vardı ama ürün gelince başarılı bir ürün olduğunu gördüm. Tavsiye ederim. Fiyatı uygun da aldığımda. Şu andaki fiyatları 2700 TL'den başlıyor galiba. Ürün bu şekilde. Su hanesini göstereyim. Ürün bu. Almak isteyenlere tavsiye ederim. Tabi burada fiyat da önemli. Şimdi bu ürün güzel deyip 5000 TL verilmez. Normalde filtre kahve alırken benim düşüncem 2000 TL ile 3000 TL arasında bir ürün tercih edin. Daha pahalı ürünler bence gerek olmadığını düşünüyorum. Yüksek fiyatlara çıkınca bu sefer özellikler de artıyor. Karar vermede biraz zorluk çekebilirsiniz. O yüzden sadece filtre kahve içmek istiyorsanız 2000 lira 3000 lira arasında bir fiyat skalasındaki ürünler sizin işinizi görecektir diye düşünüyorum. Filtre kısmında özellikle termos tipi almak istedim. Çünkü cam olanlar çabuk kırılıyor ve dayanıksız oluyor. Siz de bu şekilde tercih ederseniz memnun kalacağınızı düşünüyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.